Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri kanalımda görmekten çok mutluyum. Bugünkü paylaşımlarım Akın Akınözü'nden olacak. Türkiye'nin başarılı aktörü Akın Akınözü, Amerikalı sevgilisi Sandra ile ilişkisini sürdürüyor. Uzun süredir ilişkiye devam eden ikili yakında düğünler olacaklarını söylemiş. Annesinin bu işe karşı koymadığını, hatta sevindiğini bildiren Akın Akınözü yakında düğün olacağını da söylemiş. İkiliden yeni görüntüler, muhteşem fotolar geldi. Buyurup kanalımda yeni fotoları izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.